Merhaba arkadaşlar, bugün size Instagram sayfamda da olan bu X-Large körüklü çantamın kısaca astar dikim aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle körük kısmını gördüğünüz gibi ölçüyoruz. Sonra bu çanta ön ve arkadan olmak üzere iki parçadan oluştuğu için bu parçaları hem enden hem boydan ölçüyoruz arkadaşlar. Ve ayrı ayrı aynı ölçülerde körük kısmı ve parçaları gördüğünüz şekilde kesiyoruz. Ve tabii ki bunu yaparken bir santim boşluk bırakarak kesiyoruz. Kenarlarından dikim payı bırakıyoruz ve körük kısmına birleştirerek iki parçayı da dikiyoruz arkadaşlar ve sonra ağız kısmını dikiyoruz ve mutlaka ütüleyip çantamızın içine o şekilde dikeceğiz. Burada gördüğünüz gibi mandallarla sabitleyip çantamı iyice astarını içine düzenledikten sonra hayalet ip ya da astarınıza uygun bir iple, önemli olan burada çok ince şekilde ve çantanızdan görünmeyecek şekilde sağlamca dikmek ve bu şekilde gördüğünüz gibi dikiyorum. Muntazam bir görüntü oluşuyor. Umarım soran, merak eden arkadaşlarım için faydalı bir bilgi olmuştur. Hoşça kalın.